Yeniden merhaba değerli izleyenler, sevgili dostlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, yeni bir kaldıraçlı işlem strateji videosunda yine beraberiz dostlarım. Ee, bu strateji videomda sizlere Heikin Ashi mum grafiği ve R S I osilatörü ile ikisinin birleşimiyle e, farklı bir strateji üzerinden nasıl al sat yapabiliriz, e, nasıl kazanç sağlayabiliriz onu sizlere anlatmak istiyorum. E, videoyu kesinlikle çok dikkatli izlemenizi tavsiye ediyorum. Uzatmadan hemen videoya geçelim dostlarım isterseniz. Sevgili dostlarım, sizlere anlatacağım bu kaldıraçlı işlemlerde kullanacağınız stratejileri e, bu videoyu atlamadan izlemeniz gerçekten çok önemli. E, arkadaşlar uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Bu stratejide arkadaşlar normal mum grafiği kullanmayacağız. Nedeni normal mum grafiğindeki bu fiyatların değişkenliği e, bizleri gerçekten burada yanıltabilir. Aynı zamanda kullanacağımız mum grafiğinde e, trendlerin düşüş mü yükseliş mi olacağı da bizlere e, görsel olarak daha iyi yardımcı olacak. Kullanacağımız mum grafiğinin ismi Heikin Ashi mum grafiği. Arkadaşlar Heikin Ashi'yi buradan e, şu mum grafiğine tıklıyoruz dostlarım. Ben Bitcoin paritesinde anlatmaya çalışacağım. Ve arkadaşlar bu stratejiyi beş dakikalık pozisyonda anlatacağım. Ben beş dakikalık, bir saatlik ve bir günlük arkadaşlar zaman aralıklarında Bitcoin ve bazı farklı paritelerde de kullandım. Gerçekten strateji güzel çalışıyor. Evet arkadaşlar, Heikin Ashi mum grafiğini seçmemizin nedeni gördüğünüz gibi burada kırmızı mumlar ve mavi, yani yeşil, artık mavi ve yeşil arası turkuaz bir renk arkadaşlar. Siz mavi mi yeşil mi dersiniz bilemiyorum. Ee, kırmızı ve mavi mumların olduğunu sizler de görmüşsünüzdür. Bunlar maviler yükseliş, kırmızılar da düşüş trendini temsil ediyor dostlarım burada. Biz Heikin Ashi'yi kullanarak dostlarım düşüşü yakalayıp kar alıp, yükselişi yakalayıp kar alıp işlemler yapmaya çalışacağız. Sadece tabii ki Heikin Ashi ile değil, bize bir teyit için bir osilatör indikatörü gerekiyor. R S I arkadaşlar. R S I göreceli güç endeksi R S I. Buradaki arama kısmına dostlarım göreceli güç endeksi de yazabilirsiniz. Üstte çıkıyor ya da dostlarım sadece R S bile yazsanız gelecektir. Geldi, görüyorsunuz. Ben favorilerime eklemiştim çünkü sürekli kullanıyorum. Sizler de ekleyebilirsiniz. Tıklıyoruz dostlarım ve hemen aşağıya geliyor.
Şimdi burada bazı ayarları değiştireceğiz dostlarım. Bunu daha anlaşılır bir hale getirmemiz açısından bu ayarlar önemli. Şöyle görünürlük kısmına girdiğimizde hiçbir şeye dokunmuyoruz dostlarım. Stil kısmında burada R S I'ın e, şu çizgisindeki çizgilerindeki renkleriyle daha anlaşılır olması için biraz oynayacağız dostlarım. İlk rengimizi mavi yapıyoruz dostlarım. Ve buradaki saydamlık sizde böyledir. Saydamlığı kapatıp tamamıyla görünürlüğünü en yüksek hale yüzde yüz seviyesine getiriyoruz ve buraya hiç dokunmuyoruz. İnce çizgi olması bizim için detaylar açısından daha iyi olacaktır dostlarım. Sonra ikinci sarı yapıyoruz dostlarım. Yine pardon özür dilerim beyaz yapalım. Çünkü daha anlaşılır olacaktır. Ve burayı yine arkadaşlar yüzde yüz seviyesine getiriyoruz. Saydamlığı kapatıyoruz ve burada da yine ince çizgi kalıyor dostlarım. Pardon. Girdiler kısmında hiçbir şeye dokunmuyoruz dostlarım. Burası böyle kalıyor. E, stil kısmında da buradaki ayarlar yetmiş, elli ve otuz olarak kalacak dostlarım. Ayarlarımız bu kadar. Bu arkadaki arka plan görüntüsünü istemeyen arkadaşlar da onu şuradan arkadaşlar kapatabilir. Görüyorsunuz R S I background fill diyor. R S I'nin arka planı demek arkadaşlar bu. Kapatıyorsunuz, açıyorsunuz. Ben kapalı da kullanabilirim, açık da kullanabilirim. Fark etmiyor. İsterseniz kapatalım. Burada arkadaşlar bu üstteki e, kesik çizgiler ve alttaki kesik çizgiler isterseniz normal çizgi haline getirelim. Çünkü onlarla da işimiz var. Evet, onları da normal çizgi haline getirdik. Orta bantla pek bir işimiz yok dostlarım. İsterseniz anlatıma başlayayım. Şimdi buralarda gördüğünüz gibi bir düşüş trendi olmuş dostlarım. Ve burada gerçekten güzel bir yükseliş trendi olmuş. Aralarda küçük küçük trendler de var ama ben küçük trendlerle çok uğraşmanızı tavsiye etmem. Çünkü geri dönüşleri sizleri zarara sokabilir dostlarım. Böyle büyük yükselişler ve büyük düşüşler bizler için daha iyi olacaktır. Peki büyük yükselişler ve büyük düşüşleri yakalayıp nerelerden işleme girebiliriz? İsterseniz önce yükselişten başlayalım. Bakın dostlarım, burada bir yükseliş gerçekleşmiş. Biz bunu nasıl yakalardık? Burada R S I osilatöründen e, mavi ve beyaz e, çizgi grafiklerinin olduğunu görmüşsünüzdür dostlarım. Mavi çizgi beyaz çizgiyi aşağıdan yukarıya doğru kestiğinde bakın arkadaşlar, mavi çizgi beyaz çizgiyi özellikle R S I osilatöründe R S I'nin kendi alt çizgisine yakın ya da alt çizgisinin üzerinde ya da biraz altında yapılan kesimler Trendlerin daha yüksek olacağını bizlere gösterir dostlarım ve daha kesin sonuçlar elde eder. Bakın buradan mavi çizgi beyaz çizgiyi yukarıya doğru kesmiş. Hemen devamında Heikin Ashi grafiğinde baktığımızda kestiği noktadan sonra yukarıya doğru bir işlem var. Keser kesmez kesinlikle işleme girmiyoruz dostlarım. Kestiği mum ilk mum. Bazen ikinci, bazen üçüncü mumda kesiyor. İsterse beşinci mumda kessin. Kestiği mumda işleme girmiyoruz dostlarım. Burada ilk mumda girdiği için ilk mumdan anlatmaya başlayayım. İlk mum yeşil mum yandı ve mum kapanışı gerçekleşti. İkinci mum, başlayan mum, İlk mumun en kötü ihtimal yarısı ve üzerinde, hatta teyidin daha net olması için yanan mumun ilk mumun arkadaşlar tamamıyla üzerinde olduğundan emin olup daha sonra işleme girmek daha iyidir. Böylece hem de trendin ne kadar uzun süreceği daha da net anlaşılmış olur. Burada arkadaşlar ikinci mum ilk mumun yarısı seviyesinde açmış. Bu da bir teyittir ama ben olsam üçüncü mumu beklerim dostlarım. Bakın üçüncü mum açtığı ilk mumun üzerinde açmış dostlarım. Buradan işleme girdiğimizde diyelim ki dostlarım hemen bir fırça alalım. Buradan işleme girdik. Peki bizim kar noktamız ya da stop noktalarımız, pardon şunu kapatalım. Stop noktamız neresi olacak? İşleme girer girmez dostlarım biz bir stop loss noktası belirlemeliyiz. Eğer burada bir ters işlem olursa, geri dönerse en azından küçük bir zararla bu işlemi sonlandırabiliriz. Dostlarım burada stop loss e, daha önce düşüşte test edilmiş fitillerin biraz altına koyulabilir. Aslında normalde A T R indikatörü, yani volatilitenin ne kadar yüksek ya da alçak olduğunu gösteren indikatörden faydalanabilirdik ama bu videoda onu da anlatırsam gerçekten kafanız karışabilir diye düşündüğüm için çok da girmek istemiyorum. Daha basit yöntemlerle anlatmaya çalışıyorum. Yoksa ben buraya destek, direnç çizgileri, trend çizgileri çizsem burası karman çorman bir yer olur dostlarım. Bazı arkadaşlarımın kafası karışabilir. Daha basit yöntemlerle anlatmayı tercih ediyorum. Evet, hemen bir yatay çizgi alıp stop noktamızı belli edelim buraya. Yatay çizgi aldık dostlarım. Stop noktamız daha önce test edilmiş düşüşün olduğu son noktanın biraz altına, stopumuzun rengini kırmızı yapalım. Evet, ne yazıyor burada dostlarım? Şu an işlemde olsaydık Bitcoin'de yirmi iki bin üç yüz yirmi bir dolar bizim burada ters bir durum olursa stop olacağımız, az zararla kurtulacağımız noktamızdı. Stop loss noktamız dostlarım şu anda burası.
Gördünüz. Hemen şöyle koyalım onu da. Evet, stop noktamız burası dostlarım. Şuradan da işleme girmiştik. Peki karı durdur nasıl diyebiliriz? Kar noktamız, kar çıkışımız. Buraya yine arkadaşlar bir trend çizgisi almak istiyorum. Yatay çizgi. Bakın dostlarım, burada daha önce test edilmiş yerler var. Ama şimdi bunu herkesin anlayacağı bir dilde anlatmak bence daha mantıklı olacaktır. O zaman aşağıda en düşük noktaya stop koyduysam geride backtest'te gelinmiş en yüksek noktaya da kar al çık yeri koyabiliriz dostlarım. Hemen iki üç mumun hatta dört mumun temas edip test ettiği bu direnç noktasını burayı da isterseniz beyaz yapalım. Kar al çık. Bakın dostlarım, bir fitil, iki fitil, üç, dört ve beş fitil. beş fitil bu destek noktasını daha önce test etmiş. Biz de burayı kar al çık noktası olarak belirleyebiliriz. Peki ne kadar kar almıştık? Buradan girseydik dostlarım, oraya kadar baktığımızda iki nokta yetmiş üç, yüzde iki nokta yetmiş üç gerçekten çok güzel bir kar oranı dostlarım. Kaldıraçlı işlem yapacağınızı düşünerekten bunun mükemmel bir kar olduğunu düşünüyorum. En kötü ihtimal üç x, beş x, yedi x, diyelim ki on x kaldıraç kullanıyorsunuz. Zaten on x'in üstünü kesinlikle tavsiye etmiyorum dostlarım. on x'in üstü biraz riskli olabilir. yüzde iki nokta yetmiş üç bu yükseliş trendinden kar alabilirdik. Peki e, bu kadar güzel bir kar düşüş trendinden de yakalayabilir miyiz? Kesinlikle yakalarız dostlarım. İsterseniz bir düşüş trendi bulalım ve oradan işleme girelim. Bakın dostlarım, burada gerçekten çok iyi bir nokta var. Ne demiştik? Üst ve alt çizgiler bizim için çok önemli olacak. Bakın burada R S I'nin üst çizgisinden mavi çizgi beyaz çizgiyi aşağı doğru kestiğinde dostlarım gerçekten mükemmel bir düşüş olmuş. Sadece R S I'ye bakmayalım. Yukarıya doğru bu işlem nerede gerçekleşmiş bir bakalım dostlarım. İşte tam burada gerçekleşmiş. Bakın ne diyordum size? R S I mumlarına çok dikkat etmelisiniz. Burada birinci mumdan işleme girseydiniz kafanız karışacaktı. İkinci mumdan girseydiniz kafanız karışacaktı. Üçüncü mumdan girseydiniz kafanız karışacaktı. Çünkü sürekli bir geri dönüş olmuş. Ben ne diyorum? Arkadaşlar, girdiğiniz mum açılan diğer mumların üzerinde olacak. Aşağı doğru olursa altında olacak, yukarı doğru olursa üzerinde olacak. Bizim aşağıda bir işlem aradığımız için bakın dostlarım bunların üçü de aynı yükseklikte. O zaman buralardan işleme girmek risk olacaktır ki yanında iki tane doji mum yanmış. Yani alıcıların ve satıcıların kararsız olduğu bir satış veya alış anı temsil eden mum grafiği arkadaşlar. Daha sonrasında biraz sabrettikten sonra sizler de görüyorsunuz ki bir mum yanıyor ve yanında ondan daha yüksek ve onu da kapsayabilecek aşağı doğru açmış bir mum var. Buradan bir fırça alıp burayı işaretleyelim. Buradan işleme girdiğimizi, pardon, evet şöyle olsun. Oradan işleme girdiğimizi düşündüğümüzde dostlarım bakın buraya kadar mükemmel bir kar al noktamız olurdu. Buradaki kar al noktamız da yine gerideki en alttaki e, fitil mumlarından bir fikir olarak edinebilirdik. Zaten buradan ötesi bu işlemden sonra gerçekleştiği için biz kar al noktasını daha geriye bakıp e, fikir alabiliriz mumlardan. Onu da şu şekilde yapabilirdik dostlarım. Bakın burada ne demiştik? Yükselişte en fazla test edilen noktalardan burada bunlardan almıştık. Düşüşte de en fazla test edilen noktaları bulabiliriz dostlarım. O da bakın burada görünüyor zaten. Burayı dostlarım kar alma noktası olarak belirleyebilirdik. Şimdi bazı arkadaşlar şunu da düşünebilir. Sarı yapalım karışmasın. Şunu da kapatalım bir önceki anlatımdan kalma. Ya ben buraya kadar bekleyebilirim. Evet bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Başındaysanız e, ben elimle manuel kapatacağım diyorsanız buraya kadar da bekleyebilirsiniz. E ben buraya kadar bekledim. Daha aşağı inebilir mi? Nasıl bilebilirim? Onu da şöyle takip edebilirsiniz dostlarım. Kar alı elinizle manuel yapacaksınız diyelim. Buradan grafiği bu şekilde takip edip aşağı doğru indiğinde yukarı doğru bir eğilim olduğunu gördünüz. Bakın dostlarım gördünüz mü? Zaten kesişme noktasına ben fark ettiyseniz kesişme noktası neydi? Trendin yönünün değiştiği noktaydı. Ben kar al çık dedim. Take profit yani dostlarım. Kar al çık dedim. Zaten aşağıdaki e, R S I osilatörü de benimle aynı noktayı gördüğünüz gibi trendin yöndüğü, döndüğü noktada kesişim yapmış. Yani buradan da anlayabilirsiniz dostlarım. Geldi. Beyaz çizginin altına indi.
R S I'deki son çizginin altına indi. Buralarda bir yerlerde artık e, karı alıp kapatmanız gerekiyor dostlarım. Aynı şekilde de e, yükseliş trendinde açtıysanız tekrar aşağı dönmesini beklemeden yükseliş trendinde de yine R S I'nin üst çizgisini biraz geçer geçmez kar alıp çık demeniz sizler için daha avantajlı ve karlı olacaktır. Dediğim gibi her gördüğünüz noktadan işleme girmeyin dostlarım. Bu işte kazanmanın en e, iyi yollarından birisi sabredip iyi bir strateji belirlemektir. E, her gördüğümüz muma, her gördüğümüz işleme atlamak iyi değildir. Diyelim ki şunu bir kapatalım hemen. Diyelim ki bilgisayarınızı ya da telefonunuzu açtığınızda işlem buradan bu şekilde devam ediyor. Yani yarıda. Bu şekilde yerlerden kesinlikle işleme girmenizi tavsiye etmem. Düşüşte de aynı şekilde buralarda yakaladınız. Bırakın arkadaşlar düşsün. En dibi ve en tepeyi yakalamak bizler için daha fazla kar demek. Bırakın düşsün dostlarım, en dipten bakın, en dipten bakın kesişimden zaten biz bu trendi yakalayıp buradan kar alırız. Yine başladı. Bakın buralardan işleme girerseniz zaten dostlarım bakın bu karmaşanın içerisinde zarar edersiniz. Bırakın en yüksek seviye yani beyaz çizginin üzerine çıkmasını bekleyin. Bakın zaten sabrettiğinizde göreceksiniz. Beyaz çizginin üzerine çıkıyor ve mavi çizgi beyaz çizgiyi R S I osilatöründeki beyaz çizgiyi aşağı doğru kesiyor ve sizin için bir düşüş trendi e, al ya da sat işlemleri bu şekilde gerçekleşir dostlarım. Kesinlikle sabretmenizi tavsiye ederim. Bu üst ve alt çizgiye e, en yakın noktaları ya da dışındaki noktalar gerçekten bakın dışındaki noktalara dostlarım gerçekten yüksek kar veren yerler. Bakın yukarıda da dışından girilen işlemlerde, gerçi burada biraz karmaşa var arkadaşlar. Az önce anlattığım nokta buraya çok, buralara çok e, bu tarz işlemlere pek girmemenizi tavsiye ediyorum. Beklemenizi tavsiye ediyorum. İlla gireceğim diyen arkadaşlara da şöyle bir ip ucu verebilirim burada. Hemen bir trend çizgisi çizmek zorundayım burada. Bakın arkadaşlar burada yükselen tepeler bir, iki, üç, dört. Hemen burada minor bir trend çizgisi çizelim. Buradan girdik diyelim dostlarım. Buradan ötesi yok. Var olmadığını düşünerek anlatıyorum. Tekrar bir trend çizgisi alıyorum. Dostlarım buradan evet. Yükselen tepeler, yükselen dipler. Yani bu arkadaşlar trendin yukarıya doğru olduğunu bizlere ifade ediyor. Ben şahsen bunu görsem bile dostlarım buradan işleme girmem. Yine aynı şekilde bakın o karmaşadan işleme girince neler oluyor burada, zarar etme olasılığınız gerçekten yüksek. Düşmesini beklerim dostlarım. Ee, yine Buradaki beyaz çizginin yukarıdaki çizgiye yaklaşmasını ve yaklaştıktan sonra mavi çizginin beyaz çizgiyi aşağı doğru kesmesini beklerim. Bakın arkadaşlar, beyaz çizgi, osilatörün içindeki beyaz çizgi R S I'ın son çizgisine yaklaşıp aşağı doğru kestiğinde mükemmel bir düşüş. R S I'ın beyaz çizgisi R S I'ın aşağıdaki kendi çizgisine yaklaşıp oradan mavi çizgi tarafından kesilip yukarıya doğru gittiğindeki karlar, sizler de back testleri yaparak incelerseniz daha fazla olduğunu görürsünüz. Yani burada tavsiyem kesinlikle bu ara işlemlere girip zarar etmemeniz. Bu bahsettiğim stratejiyi dostlarım sizler de muhakkak geçmişe doğru e, defalarca test edin. Ben kendim söylediğim gibi e, Bitcoin paritesinde beş dakikalık, bir saatlik ve bir günlük zaman aralıklarında gerçekten test ettim. E, güzel sonuçlar aldım ve e, gün içerisinde de dün ve bugün de beş dakikalık grafikte arkadaşlar kaldıraçlı işlemlerde bu stratejiyi kullandım ve kar da aldım dostlarım. Ama dediğim gibi her gördüğüm işleme atlamadım dostlarım. Şu bahsettiğim noktalara çok dikkat ettim. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi yaptığınız kaldıraçlı işlemlerde kesinlikle stop koymayı unutmayın. Stop hayat kurtarır. Çünkü portföyünüzün stop koymazsanız tamamını ya da büyük bir kısmını kapatana kadar kaybedebilirsiniz. Ama burada çok sert bir, hızlı bir dönüş bile olsa gelip sizin stopunuza çarpar ve küçük bir zararla kurtulursunuz. Kar al, e, zarar durdur muhakkak yapmayı unutmayın dostlarım. Bu strateji hakkında söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. E, daha farklı kaldıraçlı işlem stratejileri de e, videoları da yapmayı planlıyorum.
Sevgili dostlarım, bir kaldıraçlı işlem videosunun da sonuna geldik. Kaldıraçlı işlemlerle ilgili, borsayla ilgili eğitim videoları ve strateji videolarım gelmeye devam edecek. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.